Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle şal ve yelek için çok uygun 100 gramı 500 metre oldukça ince simli bir ip var. Bu ip şöyle göstereyim size, Nako'nun simli mohair yünü arkadaşlar. Şal ve yelek için siz de bu şekilde bu ipe ulaşabilirsiniz. Nako simli mohair yazdığınız zaman çıkacaktır büyük bir ihtimalle. İnternette de tuhafiyelerde de bulabilirsiniz. Bugün ben bu ipimi 2 milimetre bir tığ kullanarak öreceğim. Çok güzel üçgen bir şal modeli, özellikle çeyizlik bir şal modeli başlayacağım bugün sizinle. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Hem çok güzel hem de yapımı çok kolay, sizi hiç yormayacak bir model. Beraber başlayalım. Üçgen şal modeli köşeden başlanan türde hemen ilmeğimi oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İlk çektiğim zincire geliyorum. Bu şekilde ipimi içinden geçiriyorum. Sonra tığımda zincirden kalan ilmekten de geçiriyorum. Bu şekilde geçirmiş oldum. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen bir defa doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çıkarak ikili bir trabzan yaptım. Yine bir kere doladım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle oldu. Zincirin birinci trabzan yanına iki tane de daha yaptım. İki tane trabzan, bir de zincir, 3 tane gibi düşünüyorum. Üstüne iki zincir çektim. Bir kere doladım, yine yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine bir kere doladım, bir trabzan daha yapıyorum. İkili trabzan. Yine iki zincir. Bir defa doladım, yine ikili trabzan. Yine ikili trabzan yanına. 3 tane trabzanla başladım. Yanına 2, yanına 2 yaptım. Yine 2 zincir çekiyorum. 3 tane trabzanla tamamlıyorum. Dışta kalanlar 3 trabzan. İçte 2 tanesi 2 tane yan yana olacak şekilde yaptık. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. 3 trabzan, bitirirken de 3, arada kalanlar da 2, aralarda da ikişer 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 zincir çektik. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Burada bir defa doladım. Geldim yuvaya. 2 2 çıkarak yan yana 3 tane trabzan yapıyoruz. Trabzan düzeni hiç değişmediği için sadece trabzan diyeceğim. Çünkü her seferinde ikili trabzan dememize gerek yok. Zaten hiç değişmeyecek bu düzen. Üstüne 2 tane zincir çektim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum aynı yuvaya. Şöyle göstereyim. Biraz yakınlaştıralım. Daha yakından görebilin.
İkinci trabzanım ve üçüncü. 3 tane yaptık böyle arkadaşlar. Burada şimdi bir iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Şu arada kalan iki zincirimin altından giriyorum. 2 2 çıkarak buraya bir tane trabzan yaptım. Yine üstüne 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Diğer yuvaya yan yana 3 trabzan yaparak başlıyorum. 1 2 3. 2 tane zincir çektim. Yine 3 tane daha trabzan yapalım. 1 2 3. Buradan 4 zincir çekiyorum. 4 tane zincirimle yine örneğimin diğer tarafına geçtim. Bu tarafta bir defa dolayıp şu kenar kısmı devam ettirmem gerekiyor. Yine 3 zincirle başlıyorum. Yine bir doladım. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım. Yine arada 2 zincir. Bir defa doluyorum yan yana. 2 tane daha yapınca tamamlayacağım. 3 oldu, evet. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Üçer üçer arada 2 tane zincir, dönerken 4 tane zincir çekerek yaptım. Şimdi burada yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 tane zincirimi çektim. Bir defa doladım tığımın üstüne ipimi. Şu trabzanımın tepesine geldim. Bir defa çıkardım ipimi, sardım. İkinci defa çıkardım, sardım. Üçüncü defa çıkardım, sardım. 4, 5. 5 kez bu şekilde fıstık yapıyoruz. Çıktım. Şöyle tığda 2 ilmek kalacak şekilde. Sonra bunları tekrar düğümledim. Üstüne yine 2 zincir. 2 tane zincirimle de bir defa doladım. Yine aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5 defa yaptık. Tığda 2 tane kalacak şekilde çıktık. Tekrar üstüne düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincirle bir defa doladım. Buradaki yuvaya geldim. Trabzan yapacağım yan yana 3 tane. 1, 2, 3. 2 tane zincir. Bir defa doladım. Yine buraya geldik. Yine 3 tane yan yana trabzan yaptım.
Buradan şimdi yine 4 zincir çekerek geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4 döndük. Bir defa doladım bu yuvadan. 3 tane trabzan yapıyorum. Üstüne 2 zincir çektim. Yine 3 tane daha yaptık. Burada şimdi arkadaşlar bir defa doladım. Şöyle göstereyim. Bu bir doladığımla şuradaki zincirimin altından geçiyorum. Trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, pardon, şurada 1, 2. Bir defa doladım, trabzan yaptım. Yine 1, 2, 3 zincir. Şu aradan girdim. Yine 1, 2, 3 zincir. Bir kez doladım zincirimin altından. Yine burada 1, 2 tane zincir. Bir defa doladım. Şuraya geliyorum. Ve burada 2 tane yaptım. Üçüncüyü de yapıyorum trabzanımı. 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine buraya 3 tane trabzan yaptım. Geri dönüşte yine 4 zincir çekiyorum. Yuvaya geldim. 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yine yuvaya geldim. Yaptık bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4. Bir defa doladım. Buradaki trabzanımın tepesine geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üstüne 2 zincir. Yine bir kere doladım. Yine aynı yere geldim. Yine 1, 2, 3, 4, 5.
Bu şekilde 1, 2, 3 bir kez doladım. Şuradaki trabzanımın tepesine geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Yine bir kere doladım, geldim buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini topluyorum, düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Şuradaki boşluktan ikili trabzan yapacağım. Yan yana 3 tane. Üstüne de 2 tane zincir çektim. Bir kere doladım. Yine yuvaya geldim. 3 tane daha yaptım. Yine 4 zincir çekiyorum. Diğer yönünü döndüm. Bir kere doladım. Yan yana 3 tane trabzan yapıyoruz. Üstüne 2 zincir. Yine 3 tane daha yan yana ikili trabzanlar. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım, zincirimin altından giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şuradan tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Şu aradan yapıyorum trabzanımı. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Buradan tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. Yine 3 zincirle de aradaki boşluktan giriyorum ve kenar kısmını yapıyorum. Modelin her sırasında bir tane bir tane fıstık sayısı artıyor arkadaşlar. Ben modeli sizler için küçük bir parça daha öncesinde hazırladım. Onu göstermek istiyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor. Oldukça güzel. Şöyle köşeden göstereyim. Aynen benim anlattığım sayılarla yapıldı. Siz de aynen benim anlattığım sayılara bağlı kalarak yaptığınızda bu sonucu elde edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bu şekilde örnek ilerliyor. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.